Bilinçaltının Gücü 6. Bölüm. Zihinsel şifalara dair pratik teknikler. Hayat yasası inanç yasasıdır. Bir inanç zihninizdeki düşüncedir. Sizi incitecek ya da zarar verecek şeylere inanmayın. Bilinçaltınızın sizi iyileştiren, ilham veren güçlerinden ve zenginleştiren gücüne inanın. Neye inanırsanız başınıza o gelir. Bir mühendis bir köprü inşa edeceğinde ya da bir uzay aracı tasarlayacağında soruna bilinen tanıdık bir teknikle ve bir dizi önceden uygulanmış beceriler ve yöntemlerle yaklaşır. Bu tekniklerin, becerilerin ve yöntemlerin öğrenilmesi gerekir. Aynı şekilde hayatınızı yönetmeniz, kontrol etmeniz ve yönlendirmeniz için de bilinen teknikler, beceriler ve yöntemler vardır. Bu yöntemler ve teknikler öncelikli bir konuma sahiptir. Golden Gate Köprüsü'nü inşa ederken mühendislerin öncelikle matematiksel ilkeleri, gerilim ve gerilimleri anlamaları gerekiyordu. İkinci olarak da körfezin iki tarafını birleştiren ideal köprüyü gözlerinin önüne getirmeleri gerekiyordu. Üçüncü adımsa ilkelerin uygulandığı, denenmiş ve kanıtlanmış yöntemleri uygulamaktı. Bu üç adım tamamlandığında köprü şekillendi ve vasıta kullanan kişiler nesiller boyunca köprüden geçmeye başladı. Dileğinizin gerçekleşmesini istiyorsanız uygun teknik ve yöntemlerle işe başlamanız gerekir. Bu da bilimsel yolla mümkündür. Hiçbir şey şans eseri olmaz. Bu bir düzen ve yasalar dünyasıdır. Bu bölümde manevi hayatınızı keşfetmek ve beslemek için pratik teknikler bulacaksınız. Dilekleriniz bir balon gibi havada kalmamalıdır. Bir yere gitmeleri ve hayatınızda bir şeyi başarmaları gerekir. Dilemek, başarmak istediğimiz bir şeyle ilgili bir fikrin oluşturulmasıdır. Dilek, ruhun samimi arzusudur. Arzu ettiğiniz şey duanızdır. En derin ihtiyaçlarınızdan gelir ve hayattan istediğiniz şeyleri açığa çıkarır. Duanın gerçek doğası budur. Hayatın huzur, uyum, sağlık, neşe ve diğer lütufları için hissettiği açlığın ve susuzluğun etkili ifadesidir. Gördüğünüz gibi etkili duanın sırrı bilinçaltını arzu edilen sonuçla doldurmaktır. Bunu yapmanın en basit yollarından biri devretme tekniğidir. Bu teknik esas olarak bilinçaltını bilincin uyumlu eylemi vasıtasıyla ricanızı devralması için ikna etmektir. Bu devretme işlemi en iyi kişinin hayal aleminde başarılabilir. Zihninizin derinliklerinde sonsuz bir zeka ve sınırsız bir güç olduğunu bilin. Sakin sakin, sakin ne istediğinizi düşünün. Bunu şu andan itibaren tamamıyla gerçekleştiğini hayal edin. Çok kötü öksüren, boğazı ağrıyan, defalarca ve kararlılıkla öksürüğüm ve boğaz ağrım şu anda geçiyor, şu anda geçiyor diyen o küçük kız gibi olun. Hakikaten de o öksürüğü bir saat içinde geçmişti.
Kendiniz ve aileniz için yeni bir ev inşa ediyor olsaydınız, evinizin planıyla yoğun bir şekilde ilgilenirdiniz. Ustaların en ince ayrıntısına kadar planınızı takip ettiğinden emin olmak isterdiniz. Kullandıkları malzemeleri kontrol etmek isterdiniz. Evinizin geleceğinin bunu inşa etmek için kullanılan malzemelerin kalitesine bağlı olduğunu bilerek sadece en iyi çimentoyu, yalıtımı, elektrik kablolarını, çatı malzemelerini seçerdiniz. Bu durumda aynı özeni zihinsel evinize, mutluluğunuz ve refahınız için zihinsel planınıza göstermeniz mantıklı değil mi? Tüm deneyimleriniz ve hayatınıza giren her şey, zihinsel evinizin inşasında kullandığınız zihinsel yapı taşlarının doğasına bağlıdır. Planınız korku, endişe, kaygı ya da yoksunlukla ilgili zihinsel kalıplarla doluysa ve kendinizi çaresiz, şüphe içinde ve tereddütlü hissediyorsanız, zihninizi inşa etmek için kullandığınız zihinsel malzemeler de daha fazla zorluk, bakım, gerilim, kaygı ve her türlü kısıtlama şeklinde ortaya çıkacaktır. Hayattaki en temel ve en kapsamlı faaliyet, gününü uyanık olduğunuz her saatinde zihninizde bir şeyler yapılandırmanızdır. Oradaki sözcükleriniz sessiz ve görünmezdir ama yine de gerçektir. Sürekli olarak zihinsel evinizi inşa edersiniz ve düşünceleriniz ve zihinsel imgelemeniz sizin planınızı temsil eder. Her saat başı, her an düşündüğünüz şeylerle, aklınızdaki fikirlerle, kabul ettiğiniz inançlarla ve zihninizin gizli stüdyosunda prova ettiğiniz sahnelerle iyi bir sağlık, başarı ve mutluluk inşa edebilirsiniz. İnşasına her daim devam ettiğiniz bu gösterişli malikane, bu düzlemdeki kişiliğiniz, kimliğiniz ve bu dünyadaki tüm yaşam öykünüzdür. Yeni bir plan oluşturun. Evinizi huzur, uyum, neşe ve iyi niyetle, sessiz ve sakin bir şekilde şimdi inşa etmeye başlayın. Siz bunları düşündükçe ve sahiplendikçe bilinçaltınız planınızı kabul eder ve tüm bunları gerçekleştirir. Bilim terimi, koordine edilmiş, düzenlenmiş ve sistematik bir hale getirilmiş bir bilgi tabanı anlamına gelir. Şimdi bilim ve gerçek doğa sanatı konusunu biraz daha dikkatlice düşünelim. Bu bilgi tabanı hayatın temel ilkeleriyle ilgilidir. Sizin hayatınızda ve bunları sadakatle uygulayacak herhangi birinin hayatında sergilenebilecek teknikleri ve süreçleri içerir. Sanat, sizin tekniğiniz ya da yaptığınız işlemdir. Ve bunun arkasındaki bilim de yaratıcı zihnin, zihninizdeki imgeleri ya da düşüncelerinize verdiği kesin yanıttır. Herkesin bildiği bu dize bize açık ve net bir şekilde istediğiniz şeyi elde edeceğinizi söylemektedir. Kapıyı çaldığınızda kapı sizin için açılacaktır ve aradığınız şeyi bulacaksınızdır. Bu öğreti zihinsel ve manevi yasaların kesinliğini ima eder. Bilinçaltınızın sonsuz zekasından bilinçli düşünce evrenize gelen yanıt her zaman doğrudandır.
Ekmek isterseniz bunun yerine bir taş gelmez. Bir şey almak istiyorsanız onu inanarak istemeniz gerekir. Zihniniz düşünceden o şeye doğru ilerler. Önceden bir imge yoksa zihin hareket edemez. Çünkü ilerlemesini gerektiren bir şey yoktur. Bilinçaltınızın gücünün duanızın üstünde çalışmadan ve bunu üretken hale getirmeden önce zihinsel eyleminiz olan duanın zihninizde bir imge olarak kabul edilmesi gerekir. Zihninizde bir kabulleniş noktasında, yani kayıtsız şartsız ve tartışma götürmeyen bir anlaşma haline varmanız gerekir. Bu düşünceye arzu ettiğiniz şeyin kesin olarak elde edildiği öngörüsüyle birlikte bir neşe ve canlılık hissinin eşlik etmesi gerekir. Gerçek dua sanatının ve biliminin ana temeli, bilincinizin sınırsız bilgeliğe ve sınırsız güce sahip olan bilinçaltınızdan kesin bir yanıt alacağını bilmeniz ve bunu kesin olarak kabul etmiş olmanızdır. Bu yöntemi izlerseniz dualarınız yanıt bulur. Bütün bıkkınlıklar gerçekleşmeyen arzulardan kaynaklanır. Engellere, gecikmelere ve zorluklara takılıp kalırsanız bilinçaltınız buna uygun bir şekilde yanıt verir ve kendi iyiliğinize olacak bir şeyi engellersiniz. Zihninizin gizli stüdyosunda geliştirdiğiniz düşüncelerle muhteşem sağlığa, başarıya ve mutluluğa sahip olabilirsiniz. Her şeyi zihinsel bilimin mutlak yardımıyla kolay yoldan yapmayı arzulayın. Bir fikri oluşturmanın en kolay ve bariz yolu bunu hayal etmek, gerçekmiş gibi gözlerinizin önüne getirmektir. Çıplak gözle sadece dış dünyada var olan şeyleri görebilirsiniz. Zihninizde görebildiğiniz şeylerse zihninizin görünmez alanlarında hep vardır. Zihninizdeki herhangi bir resim, umut ettiğiniz şeylerin özünü oluşturur ve gözünüzle göremediğiniz şeylerin kanıtıdır. Hayal gücünüzde oluşturduğunuz şeyler bedeninizin herhangi bir parçası kadar gerçektir. Fikir ile düşünce gerçektir ve zihinsel imgenizde sadık kaldığınız takdirde günün birinde onlar da nesnel dünyanızda belirecektir. Bu düşünce yöntemi zihninizde bir takım izler oluşturur. Bu izler sonradan hayatınızda gerçekler ve deneyimler olarak yer alır. Mimarlar inşa etmek istedikleri bina türünü gözlerinin önüne getirirler. Tamamlandığında nasıl olmasını istiyorlarsa onu öyle görürler. İmgelemeleri ve düşünce süreçleri binanın örneği olan plastik bir kalıp haline gelir. Bu bina güzel ya da çirkin, bir gökdelen ya da tek katlı bir baraka olabilir. Ama hayal edilen bir şey olarak başlar. Mimar zihnindeki imgeyi kağıda dökerek yansıtır. En sonunda müteahhit ve inşaat işçileri gerekli malzemeleri toparlarlar ve inşaat süreci bina tamamlanana ve mimarın zihinsel kalıplarına kusursuz bir şekilde uyana dek devam eder.
Bir dinleyici kitlesine konuşma yapmadan önce hep imgeleme tekniğini kullanırım. Bilinçaltıma düşünce imgelerimi sunabilmek için zihnimin tekerleklerini durdururum. Sonra konuşma yapacağım salonun tamamını hayal ederim. Koltuklar aydın erkek ve kadınlarla doludur ve her biri sonsuz iyileştirici varlıktan ilham almıştır. Onları ışıl ışıl, mutlu ve özgür kişiler olarak görürüm. Fikri öncelikle hayal gücümde geliştirerek insanların iletişim, kendimi harika hissediyorum, iyileştim, dönüşüm geçirdim dediklerini duyduğumu hayal ederken bunu zihinsel bir resim olarak sessizce orada tutarım. Bunu 10 dakika ya da biraz daha fazla devam ettiririm. Oradaki herkesin zihninin ve bedeninin sevgiyle, bütünlükle, güzellikle ve kusursuzlukla dolu olduğunu kendime söyler ve hissederim. Farkındalığım öyle bir noktaya gelir ki dinleyicilerin sağlıklı ve mutlu olduklarını dile getirdiklerini duyabilirim. Sonra bu resmi tamamıyla serbest bırakır ve kürsüye çıkarım. Hemen hemen her konuşma yaptığımda ve bu tekniği kullandığımda bazı insanlar sonradan beni durdurup dileklerinin gerçekleştiğini söylemişlerdir. Eskilerin dediği gibi bir resim bin sözcüğe bedeldir. Bilinçaltınızın zihinde saklanan ve inançla desteklenen her resmi gerçekleştireceği gerçeğinin vurgulanması gerekir. Nasıl davranırsam öyle olurum. Uzun seneler önce Orta Batı'da birkaç eyalete gitmemi gerektiren bir konferans turnesi düzenlemiştim. Yardımıma ihtiyaç duyan kişilere hizmet edebilmek için bölgede kalıcı bir karargahım olmasını istiyordum. Seyahatlerim beni uzaklara götürüyordu ama kalıcı bir karargah fikrini unutmuyordum. Bir gece Spokane, Washington'dayken otel odamdaki koltuğa oturup gevşedim. Dikkatimi hareketsiz hale getirdim. Sessiz ve pasif bir şekilde daha büyük bir kitleye konuşma yaptığımı hayal ettim. Beni dinleyen kişilere burada olduğum için çok mutluyum. Böylesine ideal bir fırsatı her zaman dilemiştim dedim. Hayali dinleyici kitlesini gözlerimin önüne getirdim ve her şeyin gerçekleştiğini hissettim. Bir aktörün rolünü oynadım ve bu zihinsel filmi izledim. Bu filmin bunu kendi yöntemleriyle gerçekleştirecek olan bilinçaltıma aktarılmasından dolayı mutluluk hissettim. Ertesi sabah muazzam bir huzur ve tatmin hissiyle uyandım. Birkaç gün sonra Orta Batı'daki bir şirketten telefon aldım. Yöneticileri olmamı istiyorlardı. Kabul ettim ve orada çalıştığım birkaç sene boyunca yaptığım işten büyük bir keyif aldım.
Anlattığım yöntem genellikle zihinsel film yöntemi olarak tanımlanır. Kitaplarımı okumuş ya da konuşmalarımı dinlemiş, bana bu tekniği uygulayarak muhteşem sonuçlar elde ettiklerini söyleyen kişilerden çok sayıda mektup aldım. Zihinsel film yönteminin özellikle faydalı olduğu bir alan da mülk satışıdır. Satılık bir eviniz ya da mülkünüz varsa öncelikle istediğiniz fiyatın hem size hem de mülkünüzü satın alacak kişi için de doğru ve adilane olduğu konusunda zihninizi tahmin etmenizi öneririm. Bunu yaptıktan sonra zihninizi sessizleştirin, rahatlayın, her şeyi serbest bırakın ve tüm zihinsel çabaları asgari düzeye indiren huzurlu ve uykulu bir hale girin. Şimdi ellerinizdeki çeki hayal edin. Buna çok sevinin, teşekkür edin ve zihninizde yarattığınız bu zihinsel filmin tüm doğallığını hissedin. Bu sahne çoktan nesnel bir gerçeklik olmuş gibi davranmanız gerekir. Sonrasında bilinçaltınız bunu bir izlenim olarak kabul edecektir. Sonra sonsuz zeka sizi mülkü gerçekten de satın almak isteyen ve onu çok sevecek ve onunla refaha erişecek olan alıcıya yönlendirecektir. Satıcı ve alıcı zihnin daha derin akımları aracılığıyla bir araya gelecektir. İnançla desteklenen bu zihinsel film sonunda gerçekleşecektir. Charles Baudin Fransa'daki Rousseau Enstitüsü'nde profesördü. Harika bir psikoterapist ve New Nancy School of Healing'de araştırma müdürüydü. Bilinçaltını etkilemenin en iyi yolunun tüm çabaların asgari düzeye indirildiği gevşek ve uykulu bir hal ya da uykuya yakın bir hal olduğunu keşfetmişti. Ona göre fikir daha sonra düşünce yoluyla bilinçaltına sessiz, pasif ve açık bir biçimde iletilebiliyordu. Baudin bunu şöyle açıklıyordu. Bunu garantilemenin çok basit bir yolu, telkin konusu olan fikri özetlemek. Bunu çoktan hafızaya yazılmış olan kısa bir tümceyle kısaca açıklamak ve bir tekerlemeymiş gibi defalarca tekrarlamaktır. Birkaç sene önce Los Angeles'taki genç bir dul kendisini bitmek bilmeyen can sıkıcı bir aile anlaşmazlığının ortasında bulmuştu. Merhum kocası mal mülkünün tamamını ona bırakmıştı. Ama adamın önceki evliliğinden olan oğulları ve kızları vasiyetin geçersiz olması için dava açmışlardı. Genç dulun bir anlaşma yapmalarına dair talebi de reddedilmişti. Benden yardım istediğinde ona Baudin tekniğini anlattım. Onu ihtiyaç duyduğu şeyle ilgili fikrini kolaylıkla hafızasına kazıyabilecek birkaç sözcükten oluşan bir cümleyle özetlemesi için teşvik ettim. Bulduğu cümle şuydu: bu iş maneviyatla biter. Ona göre bu sözcükler bilinçaltının yasaları aracılığıyla işleyen sonsuz zekanın uyum ilkesinin uyumlu bir sonuç yaratacağı anlamına geliyordu.
Genç kadın tam 10 gece boyunca sandalyesine oturdu, sistematik olarak bedenini gevşetti ve uykulu duruma geçti. Bu uykulu duruma geçtiğinde yavaşça, alçak sesle ve hissederek defalarca bu iş maneviyatla biter dedi. Bir iç huzuruna ve tüm benliğini kaplayan bir dinginliğe eriştiğini fark etti. Sonra her zamanki derin ve normal uykusuna daldı. 11. günün sabahında iyileştiğini ve bu meselenin sonuçlandığını hissederek uyandı. Aynı gün avukatı onu aradı. Karşı tarafın avukatı ve müşterilere anlaşma yapmayı kabul etmişlerdi. Her iki tarafı da memnun eden bir anlaşma yapıldı ve dava düştü. Uykulu ve gevşek duruma girdiğinizde çaba gösterme durumu asgari düzeye iner. Bilinçli zihin uykulu haldeyken büyük ölçüde bastırılır. Bunun sebebi bilinçaltının en fazla yüzeye çıktığı zamanın uykudan hemen önce ve uyandıktan hemen sonra olmasıdır. Bu haldeyken isteğinizi nötr haline getiren ve bu yüzden bilinçaltınızın kabul etmesini engelleyen olumsuz düşünceler de orada olamazlar. Diyelim ki zarar veren bir alışkanlıktan kurtulmak istiyorsunuz. Rahat bir pozisyon alın. Bedeninizi gevşetin ve hareketsiz durun. Uykulu duruma girin ve uykulu haldeyken bir tekerleme gibi defalarca şunu söyleyin. Bu alışkanlıktan tamamıyla kurtuldum. Şu anda uyum ve huzur hüküm sürüyor. Bu sözleri geceleyin ve sabahleyin 5-10 dakika boyunca ağır ağır, alçak sesle ve sevgiyle söyleyin. Her tekrarladığınızda bunların duygusal değeri artar. Olumsuz alışkanlığınızı tekrarlama dürtüsü hissettiğinizde bu formülü kendi kendinize yüksek sesle söyleyin. Bu şekilde bilinçaltınızı bu fikri kabul etmeye sevk edersiniz ve arkasından istediğiniz sonucu alırsınız. Şükran duyan kalp her zaman evrenin yaratıcı güçlerine yakındır ve kozmik etki tepki yasasına dayalı olan karşılıklı ilişki yasasıyla sayısız lütuf ona doğru akar. Kısa bir süre önce genç bir anne baba bu tekniği kullanarak neler deneyimlediğini anlatmıştı. İşsizdim. Doyurmam ve giydirmem gereken 3 küçük çocukla 5 parasız kalmıştım. Ne yapacağımı bilemiyordum. Sonra sizin dileklerimiz yanıt bulmadan önce bile şükran duymamız gerektiğini söylediğinizi hatırladım. Zihnimde adeta bir ampul yandı. Bunu denemem gerektiğini biliyordum. Yaklaşık 3 hafta boyunca her gece ve sabah bu kadın şu sözleri tekrarladı. Tanrım, sahip olduğum zenginlik için sana teşekkür ederim. Bunu rahat, huzurlu bir haldeyken yapmış, zihnini bir şükran hissi ya da ruh hali sarana dek devam etmişti. Elbette ki yaratıcı zekayı da sonsuz zihni görmesi mümkün değildi. Ama buna rağmen içindeki sonsuz güç ve zeka ile konuştuğunu hayal etmişti. Manevi algının içsel gözüyle görmüş, zenginliğe dair düşünüp hayal ettiklerinin ihtiyaç duyduğu para, pozisyon ve yiyeceklere bağlı olan bir ilk etki olduğunu anlamıştı.
Düşündüğü, hissettiği şeye daha önceden var olan herhangi bir şartın engelleyemediği bir zenginlikti. Tanrım, teşekkür ederim sözlerini tekrarlayan bu kadının zihni ve kalbi kabullenmiş noktasına yükselmişti. Aklına yoksulluk ve sıkıntıyla ilgili düşünceler geldiğinde gerektiği kadar Tanrım teşekkür ederim diye tekrar ediyordu. Minnet dolu tavrını sürdürdüğü müddetçe zihnini zenginlik fikriyle yeniden şartlandırmış oluyordu. Zaten tam olarak da öyle oldu. Bu annenin dileğinin arkasından ilginç bir gelişme yaşandı. Buna başladıktan kısa bir süre sonra sokakta 5 yıldır görmediği eski bir işverenine rastladı. Bu kişi ona sorumluluk içeren iyi maaşlı bir pozisyon önerdi. Hatta bu adam ilk maaşını alana dek ona borç bile verdi. Genç kadın bana "Tanrım teşekkür ederim" sözlerinin muazzam gücünü asla unutmayacağım dedi. Benim için mucizeler yarattı. <clears throat> Bir olumlamanın ne kadar etkili olduğunu esas olarak dilekte bulunurken faydasız tekrarlama yapmayın. Sözlerinin anlamını ve bunların altındaki gerçekliği anlayarak belirleyebilirsiniz. Olumlamanızın gücü kesin ve net olumlu ifadelerin zekice kullanılmasında yatar. Diyelim ki bir öğrenci 3 ile 3'ü toplar ve tahtaya sonuç olarak 7 rakamını yazar. Öğretmenin matematiksel bir kesinlikle 3 ile 3'ün toplamının 6 olduğunu söyler. Böylece çocuk yanıtını değiştirir. 3 ile 3'ün toplamını 6 yapan şey öğretmenin yanıtı değildir. Bu zaten çocuğun tahtadaki rakamları düzeltmesini sağlamış olan matematiksel bir gerçektir. Hasta olmak anormal, sağlıklı olmaksa normaldir. Sağlık varlığınızın gerçeğidir. Kendinize veya bir başkasına sağlık, uyum ve huzur olumlamasında bulunduğunuzda ve bunları kendi benliğinizin evrensel ilkeleri doğrultusunda anladığınızda bilinçaltınızın olumsuz kalıplarını olumlama yaptığınız şeye olan inancınıza ve anlayışınıza göre yeniden düzenlemiş olursunuz. Bir duanın olumlama sürecinin nasıl sonuçlanacağı görünüşlere aldanmadan hayatın ilkelerine bağlı kalmaya dayanır. Şunu düşünün, matematiğin ilkesi vardır ama hatanın yoktur. Doğrunun ilkesi vardır ama yalancılığın yoktur. Zekanın ilkesi vardır ama cehaletin yoktur. Uyumun ilkesi vardır ama uyumsuzluğun yoktur. Sağlığın ilkesi vardır ama hastalığın yoktur. Bolluğun ilkesi vardır ama yoksulluğun yoktur. Olumlama tekniğini kız kardeşim İngiltere'deki bir hastanede safra kesesi ameliyatı olacağında kullanmayı tercih ettim. Bu teşhis her zamanki hastane testlerine ve röntgen prosedürlerine dayanarak konulmuştu.
Kız kardeşim benden iyileşmesi için dua etmemi istedi. 6000 mil uzaktaydım ama bu durum beni rahatsız etmedi. Zihin ilkesinde zaman veya mekan yoktur. Sonsuz zihin veya zeka her noktada ve aynı anda bulunur. Günde birkaç kez kız kardeşimin semptomlarıyla ilgili düşüncelerimden ve maddesel kişilikten tamamıyla uzaklaştım ve kendime güvenerek sakince şu olumlamada bulundum. Bu dua kız kardeşim Catherine için. Catherine rahat ve huzurlu, özgüvenli, dengeli, dingin ve sakin. Bedenini yaratmış olan bilinçaltının şifa veren zekası, şu anda varlığının tüm hücrelerinin, sinirlerinin, dokularının, kaslarının ve kemiklerinin onun bilinçaltında yer bulmuş olan tüm organlarının kusursuz kalıbına göre dönüşümden geçmesini sağlıyor. Bilinçaltındaki tüm çarpık düşünce kalıpları sessizce ve yavaşça yok oluyor ve eriyip gidiyor ve hayat ilkesinin canlılığı, bütünlüğü ve güzelliği varlığının her atomunda gerçekleşiyor. Artık içinden akan iyileştirici akımlara karşı bir nehir gibi açık ve alıcı durumda. Bu akımlar onun kusursuz sağlığa, uyuma ve huzura ulaşmasını sağlıyor. Bütün çıplaklıklar ve çirkin imgeler akan sonsuz sevgi ve huzur okyanusuyla yıkanıyor. 2 hafta sonra kız kardeşim tekrar muayene oldu. Röntgenler negatif sonuç verdi. Doktoru onun inanılmaz bir şekilde iyileştiğini itiraf etti ve planlanan ameliyatı iptal etti. Olumlama yapmak bir şeyin öyle olduğunu ifade etmektir. Bu zihinsel tavrın aksine işaret eden tüm kanıtlara rağmen gerçek olduğunu düşünmeyi sürdürürseniz dilekleriniz yanıt bulur. Bir şeyi reddetseniz bile düşünceniz sadece olumlama yapar ve aslında onun varlığını teyit edersiniz. Bir olumlamayı tekrarlamak, ne dediğinizi ve neden dediğinizi bilmek, sizi zihnin gerçekleşmiş gibi söylediğiniz şeyi kabul ettiği bir bilinç haline götürür. Bilinçaltınızdan sizi tatmin eden bir tepki alana dek hayatın gerçeklerini olumlamaya devam edin. Tartışma tekniği. Bu teknik tıpkı isminden anlaşıldığı gibidir. Bir yüzyılı aşkın bir süre önce Belfast, Maine'de yaşamış zihinsel ve manevi şifa konusunda bir öncü olan Doktor Phineas Parkhurst muhteşem çalışmalarıyla ortaya çıkmıştır. Kumbi aslında psikosomatik tıbbın babasıdır ve ilk psikanalisttir. Ayrıca hastanın sıkıntısının, acılarının ve ağrılarının sebebini duru görüyle teşhis edebilmek için müthiş bir kapasiteye sahipti.
Kısaca Kumbi tarafından büyük bir başarıyla kullanılan tartışma tekniği ruhsal bir akıl yürütmeden ibarettir. Hastayı ve kendinizi hastalığın bilinçaltında bulunan yanlış inançlardan, temelsiz korkulardan ve olumsuz kalıplardan kaynaklandığına ikna edersiniz. Bunu zihninizde açık ve net bir mantık çerçevesine oturtursunuz ve hastanızı hastalığın veya rahatsızlığın sadece bedende şekillenen çarpık ve yanlış bir düşünce kalıbına kaynaklandığına ikna edersiniz. Bu yanlış inanç bir dış güç ve dış sebepler nedeniyle kendisini hastalık olarak dışa vurmuştur. Ama düşünce kalıplarının değiştirilmesiyle birlikte o da değiştirilebilir. Hastaya bütün şifaların temelinde bir inanç değişikliğinin yattığını açıklayın. Ayrıca bedeni ve onun bütün organlarını bilinçaltının yarattığını ve bu yüzden de bedeni nasıl iyileştireceğini bildiğini ve siz bunları söylerken bile iyileştirdiğini açıklayın. Zihninizin mahkeme salonunda hastalığın hastalıklarla kaplı, zihnin korkunç bir düşünce imgelemeye dayanan bir gölgesi olduğunu savunun. Bütün organları yaratan ve içindeki her bir hücre, sinir ve dokuyu kusursuz bir şekilde koruyan içsel iyileştirici güç adına konuşabilene dek kanıtlarınızı geliştirmeye devam edin. Sonra zihninizin mahkeme salonunda kendinizin ve hastanızın lehine bir karar verin. Hastayı inancınız ve ruhsal kavrayışınız vasıtasıyla özgür bırakın. Zihinsel ve manevi kanıtlarınız her şeye baskın olsun. Tek bir zihin olduğu için gerçek olduğunu hissettiğiniz şey hastanın deneyiminde de hayat bulacak ve sonuç olarak hasta iyileşecektir. Dünyanın dört bir yanındaki pek çok kişi bu yöntemle harika sonuçlar almıştır. Mutlak yöntemi kullanan kişi hastanın ismini söyler. Sonra içinden Tanrı'yı ve özellikleri ile sıfatlarını düşünür. Tanrı var olan tüm lütuflardır ve onun sonsuz sevgi, sonsuz zeka, sınırsız bilgelik, mutlak uyum, tarifsiz güzellik ve kusursuzluk gibi sıfatları vardır. Kişi içinden bunları tekrarlarken bilinçaltı yeni bir manevi boyuta yükselir. Tanrı'nın sevgisinin sonsuz okyanusunun dua ettiği hastanın zihninde ve bedeninde kendisi gibi olmayan her şeyi yok ettiğini hisseder. Tanrı'nın tüm gücünün ve sevgisinin hastaya odaklandığını hisseder. Sıkıntı ya da rahatsızlık veren her şey artık hayatın ve sevginin sonsuz okyanusunun varlığında tamamıyla etkisiz hale gelmiştir. Duanın mutlak yöntemi ultrason terapisindeki son gelişmelerle kıyaslanabilir. Bunu bana kısa bir süre önce Los Angeles'taki saygıdeğer bir doktor açıklamıştı. Çalışmalarında kullandığı cihaz çok yüksek frekanslarda güçlü ses dalgaları oluşturuyordu. Bunlar bedenin anormal dokuların bulunduğu alanlarına odaklandığında etkilenmiş olan hücreler ultrasona tepki veriyordu. Bizler de bilincimizde Tanrı'nın özelliklerini ve sıfatlarını düşünüp yükseldiğimiz noktada ruhsal uyum, sağlık ve huzur dalgalarını oluştururuz.
Bu dalgaların odaklandığı kişiler bunlara tepki gösterip yanıt verir. Birçok başarılı iyileşme bu teknik sayesinde gerçekleşmiştir. Sözleriniz bunların arkasındaki hislere ve inanca göre güç kazanır. Dünyayı hareket ettiren gücün bizim adımıza hareket ettiğini ve sözlerimizi desteklediğini fark ettiğimizde özgüvenimiz ve kendimizde emin olma halimiz de pekişir. Gücünüze güç katmaya çalışmazsınız. Zihinsel mücadele, baskı ve zorlama olmamalı. Bu durum zihinsel bir güreş halini almamalıdır. Genç bir kadın ona sürekli telefon açan ve buluşmak isteyen genç bir adamla ilgili olarak hükme bağlama yöntemini denemişti. Ondan bir türlü kurtulamıyordu. Ama adam onun iş yerine gelmeye de başlayınca vakit geçirmeden çarpıcı bir şey yapması gerektiğini anlamıştı. Günde birkaç kez gevşeyip defalarca şunu tekrarladı. Tanrı'nın ellerinde bırakıyorum. Her zaman onun için doğru olan yerde olsun. Ben özgürüm. O da özgür olsun. Sözlerimin sonsuz zihne ulaşmasını ve sonra da gerçekleşmesini istiyorum. Genç kadına göre genç adam derhal